Unutma sakın, ikamet iznin reddedilirse ödediğin paralar geri iade edilmez. Evet, bu videoda daha önce hiçbir yerde duymadığın konular hakkında bilgileri seninle paylaşıyorum. Yabancıysan bu videoyu dikkatle izle. Bu kanalda faydadan başka hiçbir şey göremezsin. Daha fazla insanlara faydamız dokunsun diyorsan o zaman videolarımızı paylaşabilirsin. Şimdi gel seninle konumuza geri dönelim. İkamet iznine başvuru yaptın, başvurun reddedildi. Onca ödediğin para boşuna mı gitti? İkamet iznine başvuru yaparken öncelikle özel sağlık sigortası yaptırman gerekmektedir. Bunun yanı sıra kira kontratı veya taahhütname gibi belgeler için noter harcı, vergi dairesine ödenecek ikamet izni harç bedeli veya tek giriş vize harcı gibi harçlar ödenmelidir. Eğer bir danışmanla çalışıyorsan onlara da hizmet bedeli ödemen gerekmektedir. Tüm bu ödemeler yapıldıktan sonra evrakların hazırlanıp başvurun yapılır. Ancak başvurun olumsuz sonuçlanırsa ödenen tüm masraflar geri ödenmez. Vergi dairesine ödediğin harçlar geri ödenmez ve noterde işlem tamamlandığı için noterde paranı iade etmez. Danışmanlık firmaları da genellikle iade etmezler ödediğiniz parayı. Tek geri alınabilecek paran sigorta paran olabilir. Sigortada ödediğin parayı geri alabilmen için ikamet izni başvurunun reddedildiğine dair red tebligatı alman gerekmektedir. İstanbul'da ikamet izni başvuruları reddedilen yabancılar Kumkapı Koordinasyon Merkezi'nden ikamet izni red tebligatını alabilirler. İkamet iznine başvuru yapmadan önce tüm evrakları öğrenmek ve detaylı araştırma yapmak oldukça önemlidir. Onu da aklının bir köşesinde bulundur. Bu bilgilerin sana yararlı olacağına inanıyorum. Bu videoyu kaydederek sevdiklerinle ve WhatsApp grubundaki arkadaşlarınla paylaşarak onlara da yardımcı olabilirsin. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam et.